Kolay gelsin efendim.
Oo Cafer'cim buyur. Hoş geldin canımın içi.
Erkencisiniz maşallah bu sabah.
Erkenciyiz canımın içi. Çok önemli iş görüşmelerimiz var bugün.
Hadi hayırlısı. Size bir kadın lazım canım. Olmaz ki böyle koskoca şair adam.
Cafer'e bir çay ver ibrikçi.
Veriyorum Cenap abi.
Ha bir de kurvasan ver.
Zahmet etmeyin canım. Kuru basan falan.
Otur otur. Otur. Cafer'in canını sıkmışlar abi.
Kim canımın içi?
Komşularımız.
Adı bassın hepsinin. Ya şuradaki manavda bir küçük hissemiz var. Çok gördüler. Hisse değil ya o da. Ufak tefek meyve sebzemizi alıyoruz.
Vah Cafer'cim vah. Eziyorlar seni ha.
Eziyorlar Cenap Bey.
Kim bunlar?
Üçkağıtçı Sedat. Tak tak geziyor ortalıklarda. Bir de katil.
Katil mi?
He, o da almış eserini koynuna. Bizim ne düşünecek? Ha, Cenap Bey, kayınpederimin selamı var. Markete borcunuz on sekiz milyon olmuş.
On sekiz mi? Ödeyeceğiz canımın içi. Selam söyle kayınpederine.
Hı, hı.
Öpüyorum yanaklarından. Sıtkı var mı sende?
Olacak Cenap abi.
Hah, ver çocuğa.
Vereyim Cenap abi.
Sağ olun.
Sen de sağ ol canımın içi.
Ben şu çamaşırları sıkayım Cenap abi. Cafer asacak bahçeye.
Sağ olsun.
Dur dur. Yardım edeyim. Ziyade olsun.
Afiyet olsun canımın içi. Ha, sıkarken gömleklerinin yakasına dikkat et ibrikçi. Öyle odacıların gömlekleri gibi kırışmasın.
Tamam Cenap abi. Makinenin merdanesi gitmiş biraz ama. Neyse. Hadi gel.
İçimde bir ferahlık var bu sabah ibrikçi. Şarkı söylemek istiyorum. O mio.
Oo.
Bayılıyorum size vallahi. Ne güzel. İnsanın böyle derdi tasası olmayacak. Sabahtan akşama kadar şarkı söyleyecek. Oo Çiço.
Olmaz mı Cafer'cim? Bizim de kendimize göre ne dertlerimiz var. İki çocuk okutuyoruz. Kolay mı?
Yok ya maşallah. Evli misin?
Evliydik, ayrıldık. Beş yıl oluyor.
Cenap Bey?
O bekar, hiç evlenmedi.
Evlenir mi? Enayi mi bizim gibi? O ne çapkın o. Duyduk. Şu köşedeki Lale'yi de ayarlamış. <laughs>
Sana geldim İstanbul. Aç pencereni.
Buyurun.
Geldi ha? Geldi bize uğramıyor. Tamam, biz uğrarız kendisine.
Buyurun.
Kız gel buraya serseri, başına bir iş gelecek yine. Ay.
Sakin ol ablacığım. Konuşacağız biraderle, efendi gibi o kadar.
Ay.
Prens, sakin ol yavru. Tuşun ablacığım.
Ay. Kız gel sen de buraya. Bıktım ha, başlayacağım horozundan da apartmanından da.
Tamam buldum Şükrü Bey'deler.
Dur sayın abim. Senin girdiğin meclis dağılıyor. Lütfen sakin ol.
Telaş yok, telaş yok. Buyurun.
Kız buraya gel çatlak. Bela mı arıyorsun akşam vakti? Kız Yavuz! Yavuz! Aa.
Hayrola hanımefendi? Ne oldu, yine bir olay mı var?
Ay var kız. Tutun şu katili, öldürecek herifi vallahi.
Öldürecek mi?
Ya.
Ama e, yürü ibrikçi. Yavuz Bey! Yavuz Bey!
Bizi de öldürmesin abi.
Saçmalama ibrikçi. Yürü hadi. Şu ışığı yakar mısın canımın içi? Teşekkürler.
Koş kız koş. Öldü bile vallahi herif.
Sıtkı, kim geldi canımın içi?
Şey bey Cenap abi.
Katil efendim. Aman dikkatli konuşun, sabıkalıdır.
Katil mi?
Öyle de derler birader. Böyle paldır küldür geldik, kusura bakma.
Önemi yok beyefendi. Buyurun.
Alırız bir gün hediyemizi, güle güle oturuna geliriz inşallah.
İnşallah bekleriz.
Laf karıştırmayalım şimdi. Ne söyleyeceksen söyle. Sadede gelelim.
Gelelim sayın abim. Başlamışsın yine vatandaşa cakçurta komşu.
Ee, ne münasebet efendim, ne cart curtu, ahlaksız, o mu söylüyor?
Kimsenin bir şey söylediği yok komşu. Ben söylüyorum. Oynat böyle elini kolunu, hasretme vatandaşı.
Efendim pardon, telaşlandım da birden.
Nedir o elindeki?
Aa, o mu şey...
İşte o zabıt. Söyle ona yırtsın alsın onu. Yoksa ben yırtacağım.
Duydun mu komşu? Yırt çabuk o pisliği.
E, duydum da efendim.
Dur.
Yırt dedim, fena olur, kıvırma öyle.
Ha.
Yavuz Bey, sakin olun. Konuşarak her şey çözülür. Caferciğimin atılmasına biz de karşıyız.
Çözülmez. Konuşarak hiçbir şey çözülmez bu komşuyla.
Efendim ben bunu tek başıma hazırlamış değilim ki.
Bak hala konuşuyor, doğrarım.
Hakikatleri konuşuyorum efendim. Sedat Bey de şikayetçi, sizin ortağınız.
Onun da kıracağım ağzını burnunu. Yırt dedim şunu.
Aa, ya, ya, Yavuz Bey, Sıtkı.
Vur gözünün içine.
Cemil sen...
Peynirimiz kalmamış mı ibrikçi?
Kalmadı Cenap abi. Sayım günü yendi hepsi.
O Cemil Bey. Cemil miydi adı?
Cemil Cenap abi. O felaket.
Hepsini o süpürdü, farkındayım. Olsun ibrikçi. Böyle de güzel peksimet, zeytin ezmesi.
Güzel abi, nesi var?
Tadını çıkartmasını bileceksin canımın içi. Bakkaldan alamıyor muyuz artık?
Alamıyoruz Cenap abi. Veresiye birikti. kırk milyona yakın.
Çok olmuş ya. Selam söyleseydin keşke. Neydi Cafer'in kayınpederinin adı?
Halil. Halil Gıda Pazarı.
Hah, ona. Öpseydin Zaliciğimi iki yanağından benim tarafımdan.
Öptük de Cenap abi. Hesabı kapamadan vermiyor.
Ödeyeceğiz canımın içi, ödeyeceğiz. Sıkılma, geçecek bu günler. Şu televizyon dizisine bir başlayalım.
Hmm.
Fena olmuyor. Biraz tuzlu ama.
Mis gibi Cenap abi.
Neyse fazla yeme İbrikçi. Akşama ziyafet var Almancı dostlarımızda.
Bir hediye götürmek lazım Cenap abi. Ne yapacağız?
Ben düşündüm İbrikçi. Adam biraz hödük ama kadın zarif. Makbule geçer. Bir orkide alalım.
Orkide alamayız Cenap abi. Çok pahalı.
Hay Allah, nedir bizim paradan çektiğimiz ya? Para para para. İbrikçi, bari senin şu resimlerinden götürelim ha. Ne dersin?
Resim mi?
Hı hı.
Olur Cenap abi. Sergi açacağım ama...
Olur canım içi, açarsın açarsın. Şöyle küçüklerden bir tane. İbrikçi.
Ha. Efendim Cenap abi.
Bu Almancı dostlarımızın oğlu biraz problemli mi?
Öyle abi. Yakın akraba evliliği.
Yazık. Bu ne ilkellik ya. Bir nüfus sayımı bile sorun bu ülkede.
Kaldı mı böyle şeyler artık Cenap abi? Sokağa çıkma yasağı falan.
Efendim iyi günler.
Oo iyi günler, buyurun.
Sıtkı, kim geldi canımın içi?
Benim efendim.
Ha.
Kahvaltı mı ediyordunuz? Kusura bakmayın.
Estağfurullah Sabriciğim. Buyurun buyurun. Hayrola, bir sorun mu var?
Var efendim maalesef.
Aman bizden değildir inşallah.
Yok efendim, kapıcı. Baş belası oldu apartmanda.
Ne diyorsun Sabriciğim? Bu bizim Cafer.
Evet efendim, Cafer. Tuttuk bir zabıt, vereceğiz mahkemeye yallah.
Nasıl? Atıyor musunuz apartmandan?
Atacağız efendim. Çoğunluk sağlanırsa. Yapmadığı rezillik kalmadı.
Eyvah, kaldık biz de burada ya.
Baba, istersen ben açayım kapıyı.
Dur sen, dur ben açarım.
Dikkat et Şükrücüğüm.
Dur oğlum dur dur. Ben açayım en iyisi. Belki beni görünce utanır serseri.
Olmaz anne dur.
Dur oğlum ben açayım.
Daha iyi Şükrücüğüm, bırak sen bırak.
Çekil.
Geç şöyle.
Gel.
Buyurun. Dur sen.
Oo teyzeciğim de buradaymış. Hürmet ederim teyzeciğim.
Yavuz Bey, diyalog lütfen. Her şey konuşa konuşa canımın içi.
Konuşacağız canımın içi, bir dakika. Biz de adam yemeye gelmedik buraya.
Buyurun Yavuz Bey.
Müdürüm, rahatsız ediyorum, kusura bakma. Size mi geldi birader?
Burada burada gördüm.
Biz de evet içeride. Ne var?
Kaçmasın. Kaçacak bir şey yok. Kendisiyle şurada adam gibi konuşacağım. Eğer izin verirsen.
Konuşalım buyurun. Sen...
Efendim bize göstermiş olduğunuz bu yakın ve sıcak ilgiye çok teşekkür ederiz. Asla unutmayacağız. Hoşça kalın.
Güle güle efendim. Her zaman beklerim. İyi sabahlar, iyi uykular.
Uyuyacak mısınız efendim bu saatte?
Biraz uyuyacağız Sabriciğim. Bitkiniz.
Ha.
Halt! Tek tek in şu basamaklara hadi. Babam enseni patlatacak sonra.
Ne anlar o hayvan Dumkov? Al şunu kucağına.
Nein Davut, söyleme şu lafı.
Söyletmesin o da.
Ah günaydın.
Teyzeciğim ne güzel. Giymişsin sabahlığını öyle.
Ay uzak dur çocuğum.
İyi günler efendim. Maşallah. Pek erkencisiniz bu sabah. İşe mi?
İşe komşum. İyi günler.
Bitmedi mi o iş daha?
Bitmedi amcacığım. Bitmez o iş. Bıktık. Sabah altıda kalkıyorsun. Rap rap rap.
Konuşma fazla. Sana mı sordular?
Efendim saygılar.
Ah, tanışıyor musunuz efendim? Kiracılarımız Cenap Bey, Sıtkı Bey, Ulviye Hanım, Davut Bey.
Memnun olduk.
Ben de oğullarıyım amcacığım.
Evet efendim, oğulları Halis.
Öyle mi? Nasılsın delikanlı?
İyiyim amcacığım. Sen nasılsın? Öpüyor musun kadınları öyle yumuşak yumuşak?
Efendim?
Al. Başladın mı ya sen sapık sapık konuşmaya?
Ay ne ayıp.
Nein Halis, yavrum, schäm dich. Das ist doch ihr Leben. Sei bitte vernünftig, ja?
Nicht von Wirklichkeit, meine Dame. Das Kind hat Probleme. Wir wissen es schon. Seien Sie nicht gestört.
Ah, danke.
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Ay ne konuşuyorlar efendim?
Ben ne bileyim efendim.
Hadi Ulviye, geç kalıyoruz.
Bulundu mu anahtar?
Bulundu, bulundu.
Bulundu canımın içi.
Hadi gözünüz aydın.
Gıtın takma aşıkça. Teyzemi de öpeyim.
Al. Rahat dur. Dumkov. Yürü.
Allah'ın cezaları. Tamam efendim, tamam. Suları ısındı ikisinin de.
Ben ne yaptım efendim?
Söz konuşma benimle. Daha ne yapacaksın? O haydutla bir olup haneye tecavüz. Aa.
Yo Sabriciğim.
Aa.
Oradan tutturamazsın. Adam efendi gibi zile basıp izin istedi.
Ay geberesici haydut.
Vereceğim mahkemeye. Şahitler de burada. Cana kasıt. Adam öldürmeye tam teşebbüs. Ah!
Sıtkı, izin aldı değil mi canımın içi?
Ah.
Kim Cenap abi?
Katil. Katil miydi adı?
İzin aldı, aldı.
Sizin neyiniz var?
Şey, çenemin altına dirsek yedim Türkan Hanım, dilimi ısırmışım.
O şişeyi katilin kafasına geçirmeseydim Sevim, hepsi paramparçaydı şimdi.
Sen sus Cemil, sen hiç konuşma.
Konuşurum. Benim adım Cemil. Ben kurtardım hepsini.
Konuşma dedim sana.
Ah kulağım, kulağım koptu.
Geber inşallah. Ah.
Niye geberiyormuş? Seninki can da bizimki patlıcan mı?
Vallahi şimdi kalkar yerimden koparırım o senin dilini. Ah!
Ha kolaydı.
Sus kızım, cevap verme öyle Sabri Bey'e.
Gül, işimize bakalım, sırası mı şimdi?
Rapor alalım efendim hepimiz. İlk celsede attırırız ikisini de apartmandan.
O raporu ben veremem yalnız, söyleyeyim de adli tıbba gideceksiniz.
Şahitler burada efendim.
Olmaz, mahkeme kabul etmez onu.
Allah Allah, ne gerek var efendim bu kadar bürokrasiye? İşte deliller, işte suçlular.
Mevzuat böyle efendim.
Of, of başım, of.
Of, of, of. Bu ne rezalet be? Durup dururken. Sıtkı, durup dururken elim şişmeye mi başladı? Bir baksana şuna. Tetanos falan kapmayalım.
Yok be abi.
Küçük bir sıyrık Cenap Bey.
Ama çok fena halde sızlıyor hanımefendi. Bir baksanız ya.
Ay çok mu acıyor Cenap Bey? Ay.
Sızlıyor hanımefendi, sızlıyor.
Vay canına.
Sağ ol.
Ayla Hanım, Cenap Bey'in elini bırakın da lütfen kocanızla ilgilenin biraz. Ah!
Ben araya girmesem hepsi paramparçaydı şimdi Sevim.
Cemil sus biraz.
Susmam. Cemiller susmaz.
Anam, ah kulağım, kulağım yanıyor. Kopmuş mu yoksa Gül?
Rahat dur Cafer.
Ah, Oh, oh.
Vallahi hiç anlamış değilim hanımefendi. Bu ülkede ne kadar sudan sebepten kavgalar çıkıyor. Bir hiç uğruna.
Biz alışkınız Cenap Bey maalesef. Bu ülkede hep böyle çıkar kavgalar. Baksanıza, bakan koruma polisine tokat atıyor, koruma polisi vatandaşı tekmeliyor.
Yazık, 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 yazık. Halbuki güzel güzel oturup konuşmak varken. Hanımefendi, bu diyalog kopukluğu.
Öyle maalesef.
Oh.
Sıtkı, sen de dilini mi ısırdın o arada canımın içi?
Isırdık Cenap abi.
Bu böyle olmaz efendim. Bakın hepinizin yanında söylüyorum. Bu apartmandan ya bu haydutlar gidecek ya ben.
Ah, ah, ah kulağım yanıyor. Ah.
Geber inşallah. Ah, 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 ah.
Cenap Bey, nasıl oldu elini?
Ah.
Bunlar benim sanatımı değerlendirecek kapasitede insanlar değil canımın içi. Yazık.
Ne dedin Cenap abi? Kaçırdım ya.
Yazık diyor, yazık. Anlayamadılar Cenap abi.
Ha, tamam tamam, inince konuşalım.
Keşke hiç tanıştırmasaydım.
Hayır, hep tartışıyoruz sormuyor. Böyle bir şey olmaz dedim. Sonra idari işler şefine çıktım. Yok dedi. Ne yapabilirdim ki?
Basmasınlar. Bu kafalar benim kitabımı basacaklarsa hiç basmasınlar daha iyi.
Buluruz başka bir yayıncı Cenap abi. Bozma hemen moralini.
Benim moralim şiirimi basmadıkları için bozulmuyor canımın içi. Ben böyle anlayışsız insanlarla karşılaştığım için üzülüyorum.
Ya keşke tanıştırmasaydım seni Cenap abi. Araya girdim, ben de üzüldüm şimdi.
Sıkılma Cenap abi. Sen o kitabı bastır, bu yıl Nobel senin.
Ne diyorsun İbrikçi?
Şerefsizim samimiyim. Senin şiirin Pablo Neruda'nın tadında. Cenap abi her gün okuyorum, her gün ağlıyorum.
Bak beni de duygulandırdın şimdi. Buna içilir. Hadi gidelim çocuklar.
İçelim Cenap abi.
Gelin oturalım bir yerde, belki birkaç güzel kadın görürüz.
He.
Duygulandım, ağlayacağım ya. Hmm. Bizimle mi gelecek bu?
Bilmem ki Cenap abi, kimsesiz hayvancık.
Uzaklaştır gitsin ibrikçi. Böyle olmaz. Bırak bu yufka yürekliliği.
Tamam Cenap abi sen git, geliyorum. Hadi kızım, hadi canım. Bak bitti, bak bitti, bitti. Heh, hadi.
Anahtar sende mi ibrikçi?
Yo, sende olacak abi.
Allah Allah, düşürdük mü yoksa?
Olabilir. Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Rezalet. Hava buz gibi. Anahtar yok, para yok. Burada mı duracağız?
Yakışmaz Cenap abi.
Yakışmaz canımın içi. Kapıcıyı uyandıracağız, başka çaremiz yok.
Kızmasınlar Cenap abi.
Kızmaz canımın içi. O bizim için
Buraya hiç gelmiş miydin Cenap abi?
Geldim galiba. Fena değil.
Serpil, merhaba.
Merhaba canım, nasılsın?
İyiyim, fena değil.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Bize üç martini yap canımın içi.
Aman iyi çalkala kardeşim, Cenap abim titizdir bu işlerde.
Tadacağım delikanlı ona göre.
Sen en iyisi bir tane hazırla da Avni'cim.
Tamam.
Kim bu Serpil canımın içi?
Arkadaş konservatuvardan yeni mezun oldu.
Ha.
Senin de gözünden bir şey kaçmaz Cenap abi.
Kaçmaz ibrikçi, tatlı kız. Tanıştırır mısın Aylin?
Tanıştırırım Cenap abi.
Bakar mısınız?
<laughs> Buyurun efendim.
Aa, enişte.
Ya oğlum, dünya küçük. Yakalarız biz adamı böyle işte. Zeynep merhaba.
Merhaba.
Nasılsın delikanlı? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yo, otur canımın içi. Keyfine bak. Görüşürüz. Kim o kız?
Yeni flörtü Cenap abi, okuldan.
Aferin çapkına. Güzel. Bize iki tane daha yap delikanlı. Bu gece içeceğiz. Efkarlıyız. Serpil miydi adı?
Serpil Cenap abi.
Güzel. Adı da güzel.
Tabii.
İbrikçi. Bulamadılar.
Bana da öyle geliyor Cenap abi.
Bulur o, bulur. Aa, anahtarı bulamıyoruz efendim. Sabri Bey arıyor ama. Beklemeyin orada öyle. Bize buyurun.
Anam.
Rahatsız etmeyelim hanımefendi, böyle iyi.
Aa, olur mu canım? Üzülüyorum vallahi. Çilingir de bulamazsınız bu saatte. Buyurun.
Ne diyorsun Sıtkı?
Kırmayalım hanımefendi Cenap abi.
Nasıl kırarız böylesine güzel, böylesine bir nazik ev sahibesini?
Ay yapmayın Allah aşkına. Buyurun.
Buyurun.
Lütfen.
Utanmaz. Nasıl kapatıyor insanın yüzüne kapıyı görüyor musun?
He, kiştek. Burada mıyız, değil miyiz?
Aman yürü be yürü. Senin bu Cenap Bey'ine de. Bir teşekkür bile yok. Değer mi bunlara?
Herkes derin uykuda ibrikçi. Yandık.
Yandık vallahi Cenap abi.
Hah. Lamba yandı.
Uyandırdık Cenap abi.
Uyandırdık ibrikçi.
Buyurun, iyi sabahlar.
İyi sabahlar canımın içi.
İyi sabahlar.
Buyurun.
Kusura bakma, bu saatte seni sıcak yatağından kaldırdık.
Yok Ziya Hanım canım, kalkacağız tabii. Ne yapalım, vazifemiz.
Uy.
Duyuyor musun ibrikçi emekçinin sesini? Böyle fedakar insanlar işte.
Sağ ol Cafer'cim. Anahtarımızı kaybettik de.
Anam.
Anam ya canımın içi, üşüyoruz, sokakta kaldık ve uykusuz.
Vah vah.
Ya.
Sabri Beyler'de bir yedek anahtar olacaktı ama.
Aman efendim, çağıralım bir çilingir, değiştirelim o kilidi. O domuza anahtar mı bırakılır? Evde siz yokken açar açar kontrole gelir vallahi.
Duyuyor musun ibrikçi? Hemen. Hemen.
Değiştiririz Cenap abi. Önce bir evimize girelim de.
Ne yapacağız İbrikçi? Şimdi insanları uyandıracak mıyız?
Aman aman. Sakın çılgar çıkar vallahi. Hış.
Bekleyeceğiz şurada Cenap abi, başka çare yok.
Dur dur. Buyurun.
Sağ ol canımın içi. Sen ne yapacaksın?
Sen otur Cenap abi, otur.
Buluruz bir sandalye daha canım. Hayır. Bize buyurun diyeceğim ama. Hış.
Ya olur mu canım?
Ya bu da zırt pırt.
Cafer.
Ha.
Cafer kim geldi?
Telaş yok, telaş yok. Cenap beyler, anahtarlarını düşürmüşler.
Eyvah.
İyi sabahlar kardeşim. Sizi de rahatsız ettik.
Estağfurullah.
Çocuklar uyanmadı inşallah.
Yok yok uyuyorlar.
Neyse.
Gül, bir sandalye verelim Cenap beylere. Anam, kalktı domuz. E, buyurun.
Cafer, ne oluyor?
Cenap beyler, dışarıda kalmışlar.
Dışarıda mı kalmışlar?
Kaldık canımın içi, kaldık maalesef. Anahtarımızı kaybetmişiz.
Anahtar mı kayıp?
Kayıp Sabricim maalesef. Biz de böyle gördüğünüz gibi kapı önünde sersefil.
Vah vah.
Sizde bir yedeği olacak Sabri Bey.
Olacak efendim, olacak da... Siz değiştirmemiş miydiniz kilidi?
Yok yok, değiştirmemişler Sabri Bey, ben de sordum.
Aman efendim, ne yapıyorsunuz? Hırsız falan girer. Bir bakayım bulabilirsem biraz bekleteceğim sizi ama.
Aman efendim, ne önemi var? Rica ederim. Siz kusura bakmayın.
Hay Allah.
Sabri Bey, kiminle konuşuyorsunuz?
İyi sabahlar hanımefendi. Biziz, biz.
Aa, iyi sabahlar.
Sizi de mi uyandırdık?
Ay ne yapıyorsunuz efendim bu saatte burada?
Ayla Hanım anahtarlarını kaybetmişler. Kapıda kalmışlar.
Aa, kapıda mı yazık?
Lütfen girer misiniz içeriye? Yedek anahtarı bulmamız lazım. Bağırtmayın beni şunların yanında.
Bekliyoruz efendim, bekliyoruz. Telaşlanmayın.
Buyurun. Buyurun lütfen. Oturun şöyle. Rahatınıza bakın.
Sağ olun.
Size bir çay yapayım ben.
Zahmet etmeyin hanımefendi.
Aa, ne zahmeti canım.
Adı ne bunun?
Tontoş efendim. O benim biricik tatlı kızım. Hmm.
Tontoş gel pis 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 gel.
Bizim Sıtkı'nın hayvanlarla arası çok iyidir hanımefendi. Her gün kedi köpek takar peşimize birkaç tane.
Ne güzel. Babası da hiç sevmez.
Babası nerede hanımefendi?
Ah Sabri Bey, kedi babası içeride. Anahtarınızı arıyor.
Of, bittim ibrikçi.
Yaslan Cenap abi, yaslan.
İçim geçiyor.
Yaslan benim de Cenap abi.
İbrikçi esnerken ağzını kapatmayı bir türlü öğrenemedin.
Pardon Cenap abi.
Sabriciğim anahtarı bulamadı.
Hmm.
Yok efendim, bulamıyorum. Çağırsınlar bir çilingir açtırsınlar. Ne yapayım, kazık kadar herifler.
Yavaş olun biraz Sabri Bey.
Ne yapıyorsunuz siz orada efendim?
Misafirlerimize çay demliyorum.
Misafirlerimiz mi? Nerede?
İçerideler efendim, oturuyorlar, görmediniz mi?
Aa, ah, göremedim sizi efendim. Pardon, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sabriciğim.
Oturun efendim, oturun lütfen. Rahatınıza bakın.
Anahtarı bulamadınız herhalde.
Ya maalesef efendim. Her tarafa baktım. Kayınvalidem saklamış olabilir.
Ya.
Neyse, kalkmasını bekleyelim. Rahatınıza bakın, siz rahatınıza bakın. Niye oturttunuz bu yalı kazıklarını oraya, mahsus mu yapıyorsunuz?
İnsani görevimi yapıyorum efendim. Kiracılarımızı sokakta mı bırakacağız?
Allah Allah. Bir de izzeti ikram yatırsaydınız bari. Bize ne efendim kiracılarımızdan? Gitsinler bir sabahçı kahvesine otursunlar.
Çok ayıp Sabri Bey.
Ayla kim geldi kızım?
Aa, Cenap Beyler anneciğim, kiracılarımız.
Hah geldiler mi? Aferin. Konuşacaklarım var onlarla.
Allah Allah. Ne konuşacak acaba?
Evladım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sıtkı kalk. Aa.
Sayıma mı geldiniz çocuğum?
Sayı mı dediniz? Ne sayımı hanımefendi?
Efendim, Devlet İstatistik Enstitüsü'nden geldiğinizi sanıyor efendim. Sayım memuru olarak. Önümüzdeki pazar sayım var ya.
Ha tabii. Sayıma geldik hanımefendi.
Aferin. Bunlardan şikayetçiyim evladım. Bak söyleyeyim. Üstüme kapıyı kilitleyip anahtarları oraya buraya saklıyorlar.
Aa.
Efendim malum. Aklı bir orada bir burada gidip gidip geliyor.
Onlar da anahtarlarını kaybetmişler. Anneciğim.
Anahtar bende evladım.
Sizde mi? Gördünüz mü efendim? Şimdi de bu başladı.
Olsun sahibiciğim, olsun canımın içi. Öyle böyle. Anahtarımız bulundu ya.